Şahane. Vale va pa para pa pa para. Jele jele. <laughs> Ne dükkanıydı burası? Bulgarian Delight ne abi? Lokum yazmış. Altında Bulgarian Delight yazıyor. Tüh. Şu görsele hele bir bakın. Çok kötü bakıyorlar bana. <laughs> Boş yere bu müze dünyanın en iyi müzelerinin... Allah, arı geldi lan. <laughs> Çok güzel kardeşim. Ne diyeyim? Bizde yalan yok. Güzele güzel. Yemin ediyorum ben bu bütün dünyayı <laughs> bu kafayla nasıl gezdim bazen kendime hayret ediyorum. Gerçekten gelirimi, kazancımı ama bu şekilde tatmin olmaya çalışıyorum. Çok mutluyum değilim ama dile kolay 45 koca yıl. Vay anasını ya. Paris'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu kısık sesimle sizlere sesleniyorum. Bu sesin nasıl kısıldığı hakkında hiçbir fikrim yok ama bugün benim için çok önemli bir gün. Bugün benim doğum günüm. Bugün günlerden 15 Temmuz 2025. Bu vlogu ne zaman yayınlarım bilemiyorum tabii. Belki 2 hafta, belki 3 hafta sonra ama çekildiği gün itibariyle 15 Temmuz 2025 aslında Türkiye için değişik anlamı olan bir gün. Yani ben doğduğumda gayet normal sıradan bir takvim günüydü. 2016'dan sonra başka bir anlama evrildi. Neyse, o konulara hiç girmeyelim. Şimdi öncelikle bir hostel turu yapalım. Her zaman olduğu gibi hostelimi şöyle size kısaca bir gezdireyim. Ondan sonra çıkacağız dışarıya, gezeceğiz. Arkadaşımla buluşacağım. Bir şeyler yiyeceğiz. Akşama güzel bir restoranda yemek yemeyi düşünüyorum doğum günü kutlaması için. Hepsini çekeceğim, bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Ama önce kısa bir hostel turu, ondan sonra devam. Hemen şöyle kısaca odamı da göstereyim size. Tam karşıda benim yatağım, ranzam daha doğrusu, üst kattayım ben. Burada yine bir yatak. Burada böyle sandıklar var. İçini açıyorsunuz, dolap oluyor. Hemen şöyle göstereyim. Burada benim tişörtlerim, mişörtlerim, ıvırım zıvırım var işte. İki tane ranza da burada. Toplamda 8 yataklı bir oda. Fena değil. Tuvaletini şöyle kısaca bir göstereyim size. Tuvaletimiz de yeni temizlenmiştir. Az önce geldi housekeeping. Böyle işte bir duşu var. Ha, şunu göstereyim. Şu duş çok gıcık ya. Su tasarrufu diye şöyle basıyorsun mesela, değil mi? Başladı. 30 saniye sonra duruyor. Her 30 saniyede bir buna böyle tekrar basman gerekiyor. Gerçekten gıcık bir şey. Ama normal ortak kullanım tuvaletleri var. Orada öyle değil. Orada yıkanırsanız normal. Bak şu an durdu mesela. 30 saniye bile değil. Ben kaç saniyedir konuşuyorum? 20 saniye falan. Anında kesiliyor. Çok gıcık. Çık abi. <laughs> Ama normal ortak kullanım tuvaletlerinde öyle değil. Açıyorsun suyu, foşur foşur istediğin kadar yıkan. Bu odalarda herhalde böyle su koruma tasarrufu gibi bir şey düşünüyorlar. Save water yazıyor her yerde zaten. O yüzden böyle gıcık bir şey. Şurada işte dolaplarda şöyle benim bir takım şeylerim var. Nedir o işte, böyle bir tane küçük dolap var. Orada priz var. O da genel olarak böyle. Bence güzel bir hostel. Tam da housekeeping saati. Odalar temizleniyor. Uzunca bir koridorumuz var şöyle. 5 katlı bir hostel. Şöyle bir yemekhane kısmını göstereyim. Yani yemekhane değil de kafe bar gibi bir şey var. Orayı şöyle kısaca bir göstereyim. Birazcık da lobiyi göstereyim. Oldu bitti. Neden Türk bayrağı yok? Neredeyse bütün bayraklar var. Bizden bir bayrak göremedim.
Burası kafeteryası abi. Bugün kahvaltıyı kaçırdım. Birazcık geç kalktığım için çünkü dün gerçekten inanılmaz yorulmuştum. Acayip yorucu bir gündü benim için. Kahvaltıyı kaçırdım da yarın burada bir kahvaltı yaparım. Açık büfe kahvaltısı var. Onun dışında böyle kruvasan, kahve, mavi o tip şeyler alabiliyorsun. Ama tabii açık büfe kahvaltıyı daha çok severiz. Terası var. Şöyle dışarıda da oturabiliyorsun. Bence güzel, ambiyansı hoş, tatlı bir yer.
The next day.
Hemen şöyle bir araya giriyorum ertesi günden. Açık büfe kahvaltıyı da size şöyle bir göstereyim. Görün bakalım neler varmış. Hemen şöyle direkt kruvasanla başlıyor zaten. İşte peynir, tereyağı bilmem ne vesaire. Burada ekmek kızartma makinesi var. Efendime söyleyeyim ekmekleri burada kesiyorsunuz. Dayı şöyle bir geçelim. Burada bir tane kiş var. Armudumuz var. Kaseler burada. Efendime söyleyeyim işte kasede yoğurt, müslü vesaire alabiliyoruz. Yine böyle bir takım ne olduğunu tam olarak anlayamadığım şeyler. İşte müslünün içine koymak için üzüm müzüm var. Ondan sonra burada su ve meyve suyu, bardak, çay. Yani öyle çok aşırı zengin değil ama kafi. Şöyle bir iki tane tabak yaptırdım işte. Kiştir, peynirdir, tereyağıdır, bilmem nedir. Bir tane de yanına çay aldım. En özlediğim şey buydu. Kaç gündür çay içmiyordum. Üstüne bir de meyve salatası aldım şöyle. Suyundan da koydum bol bol. Oh mis. Fiyatı da 12 euro. Burada böyle bir takım atraksiyonlar varmış. Onları söylüyor işte. Neymiş? Bekleyemeyeceğim, geç. <laughs> Heykeller, meykeller. Güzel yani, ambiyansı bence hoş bir kafe. Bir de böyle ufak bir lobisi var işte. Bir kahve, mavi bir şeyler alabiliyorsun. Şurada birkaç tane oturma yeri var. O kadar. Büyük bir yer değil.
Eskargot.
Ne?
Eskargot.
Neyse boş ver. Mekanın ismini şöyle. Evet, şimdi şöyle güzel bir Fransız restoranına geldik. Şener'le beraber. Şöyle göstereyim. Salyangoz yiyeceğim abi. Artı kurbağa bacağı yiyeceğim. Aklımdaydı ne zamandır. Geçen sene geldiğimde de bir türlü yemiştim. Bu sefer kesinlikle yiyeceğim bulmuşken. Ellerin hali bu şekilde gördüğünüz gibi. <laughs> Bu arada gerçekten güzel. Ben şu an acil tuvalete gitmem <laughs> gerekiyor. Şimdi bir tane şekerciye girdik. Yani şekerci dediğim işte çikolata falan satıyor. Yani böyle şekerleme, çikolata vesaire o tarz bir şey satıyor. Fiyatları bayağı uygun burası, güzel dedi. Çok da ürün var dedi. Hakikaten güzel uygun fiyata şeyler var. Şöyle bakalım neler varmış. Şu mesela 1.99. Bence gayet güzel abi. Neymiş bu? Çikolata değil de tam olarak anlayamadım. Bademli bir şey olduğu kesin de nedir bilmiyorum ama 1.99 fena değil. Abi Bulgarian Delight ne ya? Bulgarian Delight ne anasını satayım? Bulgarların lokumu mu meşhur?
Şu an acayip ayar oldum buraya. <laughs> Bulgarian Delight ne abi? Lokum yazmış. Altında Bulgarian Delight yazıyor. Tüh. Tony's'ler her yerde pahalı. Daha hiçbir yerde, herhangi bir yerde, markette, orada burada ucuzunu görmedim abi. 7 euro. Şöyle bakıyoruz. Şurada Ritter Sports'lar var. Çok severim ben. Bu mesela özel limited edition diyor. 3 euro gayet iyi bence. Şundan alacağım kesin. Pistachio'ymuş. Severiz. Şöyle güzel hediye kutuları falan var. Bunların içinde satıyorlar. Bu da mesela 12.99 diyor. Oha, çok da büyük bu arada ha. Yani şu kutuya 12.99 bence fena değil abi. 6 euroymuş. Böyle şeylerden uzak duruyoruz. Sadece fiyat çekeyim diye gösterdim. Yoksa <laughs> alacağımdan değil. Yine 6 euro. Değişik değişik şeyler böyle. Abi parayı öderken elimi cebime bir attım. Cebimde çikolata var.
Nasıl yani?
Tek elimle kamerayı tutuyorum ya. O esnada refleks cebime atmışım çikolata. <laughs> Rezil olacaktık ya.
Neyse yakala.
Bir tane çikolatayı aldım, koydum kasaya. Parayı ödeyeceğim.
Buraya bakmak ister misin?
Ne o?
Buranın ıvır zıvırcısı gibi.
Aman boş ver ya, ıvır zıvır. <laughs> Bir milyoncu mu?
Değil ama antik kuntik şeyler var.
Onun gibi. O değil, rezil olacaktık var ya kadına.
Ben kaçardım.
<laughs>
Uzak.
3 euroluk şey için. Neyse. Şu an biz tam olarak Le Marais'deyiz değil mi?
Yok, şu an Lezel'deyiz.
Neredeyiz? Bir şey diyeceğim. Bu Le Marais nasıl okunuyor?
Mare, Lomare.
Mare. Ben abi dün Eyfel'den dönerken o küçük şeyler var ya böyle bisiklet tarzı.
Hı hı.
Onlara sordum. Dedim Le Marais'e gideceğim. Anlamadı. Sonra Marais yaptı. Hangisi doğru? Marais. Onlar Marais dedi adam. Le Marais deyince anlamadı.
Valla ben Mare diye biliyorum ama
Ben de senden öyle biliyordum. <laughs> Dün Marais yaptı böyle. <laughs> Dedim.
normalde okunmaz A, I, S ama
Vallahi öyle dedi. Zenciydi bunlar. Belki aksan şey mi vardır? Bir de 35 euro istedi bana şerefsiz. <laughs> Dedim yok abi kusura bakma. Ben şöyle aşağı ineyim de bir çekeyim. Ha burada mı? Girelim hadi. Ne dükkanıydı burası?
Aromazon.
Aramozon. Böyle bir yere getirdi beni. Bir şey alacakmış ama içerisi çok güzel kokuyor. Ve böyle erkeklere özel ürünler de varmış değil mi? Çin kolu, min kolu bakalım. Yani alacağımdan değil de bakalım. Ne o mesela aldım?
Hyaluronik asit.
Ne asit?
Hyaluronik asit Anti-aging diye tahmin ediyorum.
Ne işe yarıyor? Ha, anti-aging. Bir de tabii şu an ben mesela hiçbir şey alamam.
Annen arkadaşların sipariş bunlar.
Her şey full Fransızca burada. Gençleştirici bir şeyler var mı?
Bundan alabilir sana da hyaluronik asit.
Ne oluyor? Gençleştiriyor mu? Ama abi o tip şeyleri kullanınca sürekli kullanmak lazım. Yani bir kere aldın, kullandın. Ben hani öyle sürekli ne bileyim kozmetik bir şey <laughs> hiçbir şey kullanmıyorum ben. Yani direkt düz sabunla yıka yüzünü çık. Hani bir kere almanın hiçbir faydası olmaz. Onu sürekli kullanmak lazım. Yani evet. Bilemiyorum.
Dudak Var, kremler var.
Yok öyle dudak nemlendirici falan. Sakal için yağmış mesela bunlar. Ne yazıyor tam şurada? Sakalı ne yapıyor yani? Güçlendiriyor mu yoksa?
Sakal yağı, hyaluronik asit ve bir şey varmış içinde. Bak ha, İngilizcesi yazıyor zaten.
Ha, hyaluronik asit. En ufak bir <laughs> fikrimin olmadığı bir asit. Neyse sıraya girelim abi. Bize bunlar ters. Şenel'i bıraktım eve çünkü çocuk huysuzlanmaya başladı. Mama saati gelmiş. <laughs> Tabii çocuk olunca öyle oluyor. Ben yalnız başına devam. Yalnız çok iyi yedik ya. Yani servis çok geçti bu arada. Çok yavaş sürdü. Yani saat 5'e geliyor. <laughs> 2'de biz buluştuk. Düşün yani ne kadar uzun sürdüğünü servisin. Oradan hesap edin. Ama bayağı iyi yedim. Akşama ne yiyeceğim? Midemde nasıl yer açacağım bilemiyorum. Akşam da şöyle güzel bir restorana gitmem gerekiyor. Bir tane yer buldum. Rezervasyon gerekmiyormuş oraya. Ama kapısında da çok kuyruk oluyormuş. Hani onu ne kadar beklerim, bekleyebilir miyim emin değilim. O yüzden başka alternatiflere de bakacağım. Geldik Paris'te benim en sevdiğim aktiviteye. Şu nehir kenarında gezmek gerçekten müthiş bir şey ya. Çok güzel, gerçekten harika. Akşam oturup orada bir şeyler içmek, bir şarap içmek belki. Ya da hiçbir şey yapmasam bile şöyle gezmek, turlamak gerçekten müthiş. İkinci en sevdiğim yerse Louvre Müzesi'nin çevresi, oradaki Tuileries bahçeleri falan. Şimdi zaten böyle nehir kenarından yürüye yürüye 10 dakika sonra yürüyerek oraya doğru gideceğim. Orayı da bir görmüş olalım. Size de bir göstereyim. Gerçekten Paris mükemmel şehir ya. Hakikaten çok güzel bir şehir yani. Çok seviyorum. Planda ufak bir değişiklik oldu arkadaşlar. Yönümü değiştirdim ve şu an Ladure'ye gidiyorum. Tatlı yiyeceğim, makaron yiyeceğim. Dün ben buranın Şanzelize şubesine gitmiştim. Bir 15 dakika falan sırada bekledim. Sonra dedim daha fazla beklemeyeyim, geç kalacağım. Dün de çünkü Eiffel Kulesi'nde gösteriler vardı. Bastille Day'in güzel havai fişek gösterileri vardı. Ona yetişmek için dedim daha fazla beklemeyeyim, başka zaman giderim. Keşke yeseymişim. Keşke birazcık daha bekleseymişim o sırada. Çünkü dün neler çektim. Rezillikti yani. Gerçekten hani o kutlamalara gittim. Hatta Eiffel Kulesi'nin bayağı da yakınındaydım ama çok kötü bir açıdaydı ve her yer kapalıydı. Her yer kilitli. Yani ne otobüs çalışıyor, ne yollar açık. Yani şuradan şuraya <laughs> geçmeye bile polis arkandan mösyö mösyö deyip oradan değil buradan diyor. <laughs> Yani o kadar yol yürüdüm, o kadar yoruldum ki hiç tadını çıkaramadım. Keşke onun yerine otursaymışım, o pastayı, o makaronu yeseymişim orada. Neyse bugüne kısmet. Bu arada eğer dünkü yaşadıklarımı da görmek isterseniz hemen bir önceki vlogumda <laughs> onları da anlatıyorum. Ne eziyetler çektiğimi. Neyse şimdi güzel bir tatlı yiyelim, güzel bir makaron ya da böyle bir ekler mekler bir şeyler bakalım. Neyi beğeneceğiz? Gözümüze güzel gelen bir şeyi yeriz. Az ileride olması lazım, öyle gösteriyor kolum.
Pont des Arts'tayım şu an arkadaşlar. Pont des Arts falan da diyor olabilirler. Her ne şekilde deniyorsa densin. Sanatçılar Köprüsü deniyor. Böyle şey tahta bir köprü burası. Normalde burada sanatçılar olur. Yani akordeon çalanlar falan olur, resim yapanlar falan olur ama şu an herhangi bir sanatçı görmüyorum. Fakat karşıdaki görsel şu anda muhteşem. Hemen çeviriyoruz kamerayı. Yani şu görsele hele bir bakın. Ben şimdi bu şehre aşık olmayayım da nereye aşık olayım? Gerçekten şahane ya. Karşıya da şöyle bir çekelim ve yolumuza devam edelim. Gerçekten şahane. Ne diyeyim yani. Normalde benim bu akşamki planım böyle güzel bir restorana gidip, şık bir restorana gidip güzel bir yemek yiyerek doğum günümü kutlamaktı. Fakat şu an buraları gezerken o fikirden de vazgeçtim. Çünkü çok daha içimden gelen, çok daha beni mutlu edebilecek bir aktivite yapacağım. Yine 2 gün önce olduğu gibi şu nehir kıyısında aynen şu insanların yaptığı gibi oturacağım, alacağım şarabımı, açacağım müziğimi, gün batımını şöyle Eyfel Kulesi'ne karşı izleyeceğim abi. Restoranda güzel bir yemek yemek de bence güzel bir fikir ama bence şu an beni çok daha mutlu edecek şeyin bu olduğuna karar verdim. Dolayısıyla yemek fikrinden şu an itibariyle <laughs> vazgeçiyorum. Fikir iptal. Zaten aslında gitmek istediğim çok güzel bir restoran var. Fakat oraya akşam yemeği için tek kişilik rezervasyon almıyorlar. Hani kahvaltıya da öğle yemeğine gelebilirsin tek başına ama akşam geleceksen çift olarak gel kardeşim diyorlar. <laughs> Boş yere masayı işgal etme, eziklere, yalnızlara <laughs> yer yok diyorlar restoranımızda. Yani kendi açılarından haklılar tabii. Sonuçta iki kişilik bir <laughs> masayı bir kişiye kitlemiş olacaklar. Daha az para demek bu da onlar için. <laughs> Akşamları kısaca tekler için rezervasyon yapmıyorlarmış. İyice beni ezik hissettirdiler <laughs> yani burada. Aa bak yok diyordum, bir tane sanatçı var hemen şu karşıda. Şöyle çekelim abi. Saksafonunu çalıyor arkadaş. Neyse şimdi karşıya geçiyoruz. Karşısı çok güzel. Jele, jele. <laughs> Yabancı şarkıların tek bir kelimesini bile bilmeyip Uyduranlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben de sizdenim arkadaşlar. <laughs> Ben nereye gidiyorum ya? Bu tarafa gitmem gerekiyor. Yolumu şaşırdım. <laughs> Jöle, jöle, jöleli şarkı. Çok güzel şarkı, çok tatlı şarkı ama tabii anca o kadarını biliyorum yani. Jöle, jöle, je veux, jöle, vois, jöle, vele, personel, vale, vois, ba, bara. Çok kötü bakıyorlar bana. <laughs> Aa, çok güzel ya. Bak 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 şöyle göstereyim. Harika. Hele şu güzelliğe bakın ya. Yani yapmışlar adamlar, yapmışlar. Gerçekten hayran olması bir şehir. Çok güzel. Bayılıyorum. Ve işte o meşhur piramit tam da karşımızda. Karşınızda meşhur Louvre Müzesi. Müthiş bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Bir kere geldim buraya. Ne zaman, geçen seferkinde değil sanırım, ondan öncekinde gelmiştim. Çok da gezemedim açıkçası. Şöyle bir 3-4 saat gezdim ama burası zaten hani değil 3-4 saat, 13-14 saatte gezmekle bitirecek bir yer değil. Çok büyük bir yer. Günün birinde böyle daha detaylı ve hani doya doya gezmek için tekrar geleceğim buraya, yani kesin geleceğim. Ha, ne zaman olur bilemiyorum ama gerçekten bence hani çok müze gördüm. Gerçekten güzel müzeler de gördüm ama gördüklerimin içinde hakkıyla birinci sıraya koyabilirim gerçekten. Yani boş yere bu müze dünyanın en iyi müzelerinin, Allah arı geldi lan. Siktir. <laughs> Bütün ciddiyetim şu anda <laughs> kayboldu. Ya kamerayı tutuyorum, elime kondu anasını satayım. Gerçekten kısaca birinciliği hak eden bir müze yani. Çok güzel kardeşim. Ne diyeyim? Bizde yalan yok. Güzele güzel. Karşıda bir tane balon var abi. Altı yanıyor. Muhtemelen havalanacak ya da öylesine yanıyor. Bilemedim. İlk defa görüyorum burada bunu. Şuna binilir mi arkadaşlar? Bence binilebilir ya. Hem böyle Paris'i bir yukarıdan görmüş olurum. Bir otururum, dinlenirim. Ufak bir tatsızlık yaşandı ve şimdi hostelime gidiyorum. Peki nedir bu tatsızlık? Yanıma kredi kartımı almamışım sabah çıkarken. Param bittiğinde fark ettim. Nakit param bittiğinde bir baktım kredi kartım yok. Muhtemelen şortumun cebinde. Yani Barış Çebin, nasıl bu kadar gerizekalı olabiliyorsun ya? Yani bu yaşına kadar nasıl yaşadın? Nasıl sen dünyayı gezdin? Yani anca şarj cihazım yerinde mi? Kameram yanımda mı? Mikrofonum yanımda mı? Onlara bak. Kredi kartı, para mara önemli değil nasıl? Ne olacak sanki havadan geliyor. Gerizekalı. Yarım saat 45 dakika kaybettim ya şu an var ya. <laughs> Yemin ediyorum ben bu bütün dünyayı <laughs> bu kafayla nasıl gezdim bazen kendime hayret ediyorum. Gerçekten büyük şans. Neyse, hostelim hemen şurada. Geldik, bindim metroya. Artık bir daha oraya gidemeyeceğim. Bu yakınlarda bir yerde otururum. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle geçecek artık yani, ne yapalım. Akılsız başın cezasını ne çeker? Ayaklar zaten 2 gündür çekiyor çekeceğini. Neler çekti bu ayaklar? Dün attım 35 adım. 35 bin adım. Bugün kim bilir kaç bin adım <laughs> attım. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun diye diye zaten başıma gelmedi kalmadı. <laughs> Ay.
The next day.
Ertesi günden sesleniyorum. Dün mal gibi çıkarken yanıma sadece 50 dolar almışım. Kredi kartımı da almamışım. Dolayısıyla tıpış tıpış hostelime geri döndüm. Ertesi günde, yani bugün de benim Paris'teki son günüm. Birkaç saatim var. Dedim bari ziyan olmasın, bineyim aklımda kalmasın ve geldim bindim. Güzeldi ya, yani çok kısa sürmedi. Ben kısa sürer diye bekliyordum. 3 tur attı ve havada da en tepeye geldiğinde durdu bayağı uzun bir süre. İnsanlar fotoğraf çekebilsin diye. Bence verdiğim paraya değdi. Şimdi iniyoruz. Allah. 20 dolar ödedim. Bence verdiğim paraya değdi mi? Tamam, yüksek bir para ama hani süre uzundu ve bayağı Paris'i şöyle gözledim. Hayaller kurdum. Ah dedim, o evlerde ben de yaşasam. İşte evlerin çatı katları falan gözüküyor böyle. Birileri ne bileyim işte oraya sandalyeler mandalyeler atmış. Gözlüyor. Ulan dedim şuralarda yaşamak vardı. Öyle hayaller kurdum. Bir yandan üzücü oldu, bir yandan da güzel oldu. Bence güzel bir aktiviteydi yani. Denenir. Hadi bakalım şimdi hemen düne geri dönüyoruz. Oradan devam. Hazır hostele gelmişken yemeği de burada yiyeyim istedim çünkü daha çabuk olacaktır. Şimdi restorana falan gitsem 2 saat hazırlayacaklar, getirecekler vesaire. Burada çünkü dün bir yine bunun aynısından daha değişiğinden yemiştim. Kısa sürede gelmişti. O yüzden dedim ki hemen şurada 2 satır yiyeyim. Göstereyim size, hem hostel videosunu da sabah çekmiştim, ona ek olur. Pizza desen pizza değil, böyle focaccia desen o da değil. Yani ikisinin arası ortası bir şey. Kenarları böyle daha bir kalın ama hani pizzamsı bir şey. Bunun daha önce ben yani 2 akşam önce böyle keçi peynirli ballı mallı bir şey yapmışlardı. Çok lezzetliydi, çok güzeldi. Bugün de yine ondan söylemiştim de onu getirmediler. Onun yerine bunu yaptılar yanlışlıkla. Dedim tamam kalsın. Bunu da yerim. Yani onu beğenmiştim bayağı. Bakalım bu nasıl olacak. Eminim bu da güzeldir ama ya. Yani fena değil. Atıştırmalık. Bu arada şu işte pizzamsı şey, bir de ginger beer aldım alkolsüz. İkisi 16 euro. Fena değil bence. Şu yemeği bir yiyeyim, ondan sonra tekrar bunu çıkarız dışarıya. Bugün de böyle olsun artık, ne yapalım ya. Aa. Oh çok güzel. Bitiremedim tamamını. İyi ki dışarıda bir yerde yemişim. Zaten öğlen bayağı yemiştim. Çok toktum. Let's go. Hemen bir ufak alışverişimizi yapalım abi. Nerede bizim şaraplarımız? <laughs> Seni alkolik seni. Allah belanı versin. Alkoller nerede?
Kedim bile yok, anlıyor musun? Ali gülümse.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle 45 yaşına girmiş bulunuyorum. Dile kolay 45 koca yıl. Vay anasını ya. Neler yaşadık. Üzüntüler, keyifler, mutluluklar, acılar. Hepsini dolu dolu yaşadım 45 yıl ya. Ve şu anda da Paris'teyim. Yani 45. yaşıma Paris'te giriyorum. Mutlu muyum? Tartışılır. Çok mutlu olduğum <laughs> söylenemez. Ama keyifliyim. Hani zaten önemli olan bence bu ya açıkçası. Yani şimdi böyle size hani nutuk da vermek istemiyorum. Böyle çok böyle hani kendi fikirlerimin çok böyle önemli olduğunu <laughs> öyle biri değilim ama yani bence hani bu zor ve boktan hayatlarımızda hani böyle ufak tefek mutluluklar bize iyi geliyor. Yani bunlar da olmasa hiç yaşanmaz diye düşünüyorum. Ne bileyim böyle bir oturup işte şu anki olduğu gibi nehir kıyısında mehtabı izlemek ya da ne bileyim bir arkadaşınızla oturup iki satır konuşmak, muhabbet etmek, kahkaha atmak, bir şeyler içmek, bir çay içmek, çekirdek çiğnemek, o böyle olabilir. Ya da ne bileyim komik bir kedi videosu izlemek, bir köpek videosu izlemek. Yani bunlar yoksa ben hani eminim vardır böyle bütün hayatı boyunca mutlu olan, mutluluk, gerçekten mutlu olduğunu hisseden insanlar muhakkak vardır ama çoğumuzun, çok büyük bir kısmımızın hiç öyle gerçekten mutlu olmadığını düşünüyorum. Ama işte böyle bu tip ufak tefek anlar bize iyi geliyor. Hani hayatı çekilir kılan, yaşanır kılan böyle anlar. Dolayısıyla hani diyeceğim kendimce benim hani şu 45 yıl az sayılmaz herhalde <laughs> deneyim açısından baktığınızda. Benim hani diyebileceğim şey size böyle iyi gelen şey neyse onun üstüne gitmeniz ve imkanlarınız el verdiği ölçüde hani oraya yoğunlaşmanız. Tabii ki eminim şu an hani beni izleyip hiç işi olmayan da vardır ya da gerçekten ne bileyim kötü bir işte çalışıp geliri çok az olan da vardır. Yani Türkiye pek hani bu tip şeylere izin verebilen bir ülke değil maalesef. Tabii ki bir Norveç değiliz. <laughs> Yani şu an Fransa'dayım, bir Fransa'da değiliz. Hani birçok bize iyi gelen <laughs> şeylerin neredeyse tamamı maddiyatla ilgili ama atıyorum ben mesela hani şu an çok iyi kazanmıyorum. Ama az da kazanmıyorum. Yani yılda böyle 3-4 kere bir yerlere gitmeme yetiyor. Hani eminim gelirim daha da az olsaydı muhakkak yine bir şekilde ne bileyim giderdim, çadırda kalırdım, bir şey yapardım. Daha az giderdim. Belki bir kere giderdim. Belki ikinciyi zorlardım vesaire. Hani yine yapmaya çalışırım. Çünkü bana iyi gelen bu yani. Yalnız bir insanım. <laughs> Ruh eşimi bulamadım. <laughs> 45 yılda. <laughs> Çok aradım, o da gerçi tartışılır. Hani aramakla bulunuyorum, o da ayrı bir konu da. Yani neyse işte. Hani belki o yüzden, belki başka bir şeyden dolayı bana gezmenin iyi geldiğini düşünüyorum. Ne bileyim böyle Hindistan'a gidiyorum, işte ne bileyim Tayland'a <laughs> gidiyorum. Amerika'ya gidip bir hamburger yemek bana mutluluk veriyor. Ya da ne bileyim buraya gelip işte şurada şu mehtabı izlemek bana mutluluk veriyor. Böyle şeyler. Ne bileyim size iyi gelen yemek yapmaktır belki. Yemek kursuna gidin.
Biriktirin harçlıklarınızdan. Ne bileyim, gitar çalmaksa biriktirin paranızı. Bir kahveyi az için. Kahveyi hiç içmeyin. Onun yerine bir şey yapın. Gitar kursuna gidin. Gitar alın. Hepsinin maddiyat olduğunu biliyorum ama şartları bir şekilde zorlayarak bir şeyler yapabiliriz. Benim de mesela hiçbir birikimim yok. 45 yaşına geldim. Bu yaştaki insanların genelde ne bileyim bir arabası olur, evi olur, bankada biraz parası olur. Benim yok. Ben de seyahate harcıyorum bütün gelirimi, kazancımı ama bu şekilde tatmin olmaya çalışıyorum. Çok mutluyum değilim ama hani bana keyif veriyor bu tip anlar. Diyeceklerim genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bitirirken çok da böyle uzun uzun ve ciddi ciddi konuşmak da istemiyorum. Sonuçta ben bir seyahat ve eğlence kanalıyım. Seyahat kanalı bile diyemem aslında. Kendi burada gezerken yaşadıklarımı anlatıyorum size ve hani daha çok eğlenceli anlarımı sunuyorum. Çünkü ben YouTube'da bir şey izlerken genelde beni güldüren, kafamı dağıtacak, vakit geçirecek şeyleri seçiyorum. Benim kanalımın da bu ne lan? Oha, çok gürültülü bir şey geçti şu an. Yani benim kanalımda öyle olmasını istiyorum. Yani şu an izlerken bazıları sıkılıyordur. Sıkılmayın diye <laughs> daha da fazla uzatmayayım. Olay bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi kulaklığımı takacağım. Sezen Aksu'nun bir konserini açarım YouTube'dan. Onu izleye izleye bu geceyi burada tamamlarım. Yarın Allah kerim, 45 yaşımız böyle. 45 yaşına böyle girdik. 46. 47. yaşımda da 50. yaşlarımda da inşallah yine YouTube'da olurum. Beni izleyen, o zaman şu an birkaç bin kişi izliyor videolarımı. Hani 13 bin abonem var ama yani aktif olarak izleyicim birkaç binlerde. Zorlayınca 3-4 bine <laughs> çıkıyor belki ama yani ortalaması bu. İnşallah bakıyorum 50. yaşımda da 47. 46. yaşımda da inşallah yine böyle geziyor olurum. Hayat izin verirse yine çekiyor olurum ve yine beraber paylaşıyor oluruz. Ben şu an bu işi yapmaktan keyifliyim. Sizlerle bu anlarımı paylaşmaktan keyifliyim. Belki o da tatmin ediyor olabilir, bilemiyorum. Yalnızlığıma o da iyi geliyor olabilir. Yani oturup akşamları evde edit yapıyorum. Bak şimdi o da çıktı. O da şu onu da şu an fark ettim ben. <laughs> Neyse çok uzatmayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün yorum yapan, beğenen arkadaşlar hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum. İzleyen, vaktini ayıran, benim vloglarımı uzun uzun izleyen, vaktini ayıran herkese de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. 45 yaşına girerken bunu da söylemiş olayım bir kere daha. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> Bu ne ya? Bay bay ne yani? Of, neyse hadi. Sağlıcakla.